Merhaba sevgili balıklar. Evet, bu arada merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, son burcumuz balıklar. Biliyorsunuz 12 burcun son burcu balıklar. Ama bu balıklarda hep 12 burcun özelliklerini görürüm. Şimdi konuya neden girdik? Çünkü balıklar öncelikle bu tutulmalardan nasıl etkilenecekler? Önümüzde çok güzel 25 Mart Türkiye saatiyle sabah 10 saatinde çok güzel bir ay tutulması gerçekleşecek. Şimdi ay tutulması, genelde ay tutulmaları ilginç duygularla ilgilidir. Şimdi dünyamıza baktığımız zaman dünyanın 4'te 3'ü su, İnsan bedeninde 4'te 3'ü su. Su aslında bizim duygumuzdur. Bir de çoğu zaman bol su içmemiz gerektiğini uzmanlar, sağlık uzmanları söyler. Çünkü vücudumuz suyla besleniyor ve bütün duygular suyun içinde gelişiyor. Bedenimiz, konuşmalarımız, yapılarımız, her şey suyla ilerlediği için su hayatımızda önemli bir yer işgal ediyor. Ve suyun üzerinde de ay tutulmaları çok etkili oluyor. Evet, geçtiğimiz ay 2023 senesinin Ekim ayında bir tane ay tutulması yaşamıştık Balık burcunda, Boğa burcunda. Güneş tutulmasını da Terazi'de yaşamıştık. Evet, tekrar bir ay tutulması Terazi burcunda ama o Ekim ayının misillemesi gibi düşünmeyelim. Yılda 4 tane aşağı yukarı bazen 5 tane tutulma oluyor. Bu 5 tutulmanın da anlamı hayatımızda yıl boyunca hangi burcu ne şekilde etkileyecek? Çünkü 12 burcunda bir evinde gerçekleşiyor ve o evinde hangi bölümü çok etkiliyorsa orada yeni bir değişime, açılar eğer sertse sert bir geçiş, açılar yumuşaksa tabii ki takımları çok önemli. Sabit burçlar, değişken burçlar, öncü burçlar. Bunlar kendi aralarında kare açı yapıyor. Şimdi Balık burcu değişken bir burç ama ay tutulması öncü bir burç. Balık burcuna baktığımız zaman tutulma esnasında Mars burcu balıkta, sizde sevgili balıklar. Neptün sizde, Satürn sizde, Venüs sizde. Müthiş bir enerji temposu içindesiniz. Kendinize güveniyorsunuz, geçmişle ilgili konuları kendi içinizde matematiğini yapıyorsunuz. Artıları, eksileri, bölmeleri, çarpmaları yapıyorsunuz. Duygular bir gidiyor, bir geliyor, enerjiniz bir yükseliyor. Yani sizin kendi içinizde kendinizle çarpışmalarınız var. Peki bu ay tutulması nereye yarayacak? Çünkü ay terazide dengedir, sanattır, adalettir, huzurdur ve sinatridir. Yani karşı karşıya getirmedir. İki terazinin kendi içinde içsel hesaplaşmasıdır. Evet mi, hayır mı? Siyah mı, beyaz mı?
Gökyüzü mü, yeryüzü mü? Bütün bunların yeniden yani şapkanızı çıkarıp kendi kendinizi yönetmeniz ve eksiklerinizi görme alanında terazi size denge kurma alanında size yeni bir yol gösterecektir. Şimdi Balık burcuna baktığımız zaman siz balıklara 8. ev. Şimdi 8. ev finans evi, karşıt finans eviniz. Orada sizin parasal konularınız nasıl çalışıyor? Dıştan gelen paralar sizi nasıl etkiliyor? Değişim dönüşüm döngüleriniz nasıl çalışıyor? Kendi içinizdeki konuları nasıl değişime gösteriyorsunuz? Parasal konulara nasıl bakıyorsunuz? Çalışma hayatınızda yaşadığınız olayları maddiyata nasıl çevirebiliyorsunuz? Borçlarınız, takıntılarınız, borçla yaptığınız ya da ödeyemediğiniz faturalarınız, finansınızı etkileyecek ne kadar kurumsal konular varsa onlarla ilgili kendinizi temize çıkarmanız gerekiyor. Ve hatta yatırımlarınız, hangi konuda yatırım yapmanız gerekiyor? Sevgili balıklar, özellikle ev alma, ev satma, evle ilgili konular, finansla ilgili değişim döngüler, yatırımlar, işte bu daha çok işte dövizle ilgili konular, altınla ilgili konular, sanatsal konular, adaletle ilgili konular, bütün bunlar önünüze serilecek. Peki siz sevgili balıklar nerede hata yaptınız? Nerede düzeltmeniz gerekiyor? Parayı ne kadar kullandınız? Ne kadarını biriktirdiniz? Nerelere harcadınız? Bunlar çok önemli olacak. Bu ay tutulması sayesinde bunlar daha bir netleşecek ve kendinizi parasal konularda daha iyi göreceksiniz. Evet, gerçekten finans konularında çok ilginç bir ay tutulması yaşayacaksınız sevgili balıklar. Bakalım ilerleyen zamanlarda Güneş Koç burcundayken Güneş tutulmasında bakalım sonuçlarını nasıl alacaksınız? Hangi imkanlarınızı kullanmış olacaksınız? Evet, bunları daha ilerleyen haftalarda konuşacağız sizlerle. Kendinize çok iyi bakın. İyi tutulmalar diliyoruz. Hesap ve kitaplarınızı doğru yapın diyoruz. Sizi seviyoruz. İyi ki varsınız.